Merhaba güzel arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem. Avatar World'de biliyorsunuz ki çok güzel bir kar yağışı oldu. Kar yağınca ne yapılır? Kar topu savaşları yapılır ve kardan adamlar yapılır. Birbirinden güzel olur hepsi de. Biz de oyunumuzun, videomuzun bu bölümünde sizinle birlikte kardan adam yapacağız. Bana Eda ve arkadaşı Selin yardım edecek bu konuda ve gerekli malzemeleri sizinle birlikte toplayacağız. Oyunumuza geçmeden önce aranızda hala beni takip etmeyen güzel arkadaşlarım varsa ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Oldunuz mu? Eğer kanalıma abone olduysanız beni desteklemek için videoma like atmayı, yorum atmayı, bildirimleri aktif etmeyi sakın unutmayın güzel arkadaşlarım. Hadi oyunumuza geçelim. Oyunumuza geçtiğimiz zaman ilk önce bir şapkacı dükkanımıza gideceğiz sizinle birlikte. Buraya gidelim. Ve Eda'yı çağıralım Selin'le birlikte. Selin neredeydi? İşte burada. Şimdi Eda bize bazı numaralar yapacak değil mi Eda? Bakalım neler yapacak. Ay bir şeyler yaptı ve bir hediye paketi çıkardı. Şimdi bunu buradaki çalışan arkadaşa veriyoruz. Bakalım bize ne hediye verecek? İşte çok güzel bir hediye verdi bize. Şimdi bununla kardan adam yapabileceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Hatta şapkacının önünde oynayabiliriz. İşte. Bakalım şurada güzel bir alan var gibi. Hemen karakterlerimizi çağıralım. Onları içeride unutmuşuz arkadaşlar. Şöyle. Hediyemiz neymiş? Aa, bir şapka. O zaman ne yapalım? Hemen şöyle bir kar topu yapalım. Onu yere koyuyoruz. Sonra bir tane daha yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bakın kar toplarını birleştirdikçe büyüyorlar. Hemen bir tane daha yapalım. Kardan adamımızın alt gövdesini yapıyoruz. Bakalım bir tane daha yapalım. Aa, çok büyük oldu. Bir tane daha yapalım. Bakalım oluyor mu? Aa, demek ki altını tamamlamışız. Şimdi tekrardan bir üst gövdesini yapalım. Ya çok güzel ya. Vallahi canım kar topu oynamak istiyor. Keşke şu an burada da kar topu olsa. Kar yağsa bir güzel. Evet. Acaba bir kere daha büyütebilir miyiz? Çok mu büyük olur yoksa? Neyse şimdilik şöyle koyalım. Kafasını yapalım.
Birleştirelim. Aa, çok güzel oldu. Bence tamam oldu. Ve şimdi arkadaşlar sihirli ana geliyoruz. Hangisi? Şapkayı kardan adamımızın üstüne koyacağız. Görelim neler olacak. Ve evet arkadaşlar, kardan adamımızı canlandırdık. Yaşasın. Ay neler yapabiliyor acaba? Burnunu çıkartıyor, takıyor. Başka? Dans ediyor. Şapkasını çıkarıp reverans yapıyor. Ve el sallıyor. Bir tane daha yapalım mı arkadaşlar ya? Hadi bu sefer Selin şapkacıdan alsın bir şeyleri. Şapkacımız bura mıydı? Bakalım doğru yere mi girdik acaba? Aa, hayır, yanlış yere girmişiz. Hemen buradan çıkalım, şapkacıya gidelim. Eda bizi burada beklesin. İşte şapkacımıza geldik. Ah, giremedim şapkacıya. Nereden giriyorduk şapkacıya? Yan taraf kaykay dükkanı. Şuradan girebiliyoruz mu? Heh, geldik. Şimdi bakalım aynısını Selin de yapacak. Ama böyle bir sihirler yapıyor gibi sanki elinde. Bakalım acaba Selin'e ikinci bir defa verecek mi? Evet, verdi. Hemen çıkalım. Bir an önce Eda'nın yanına geçip yapmalıyız onları arkadaşlar. Bu kardan adamımız burada bizi beklesin. Şimdi sıra Selin'de ama Eda tutsun bunu. Hadi bakalım. Sıra sende. Hemen hızlıca yapalım. Çok güzel ya. Keşke gerçekte de oynayabilsek. Ben İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Karın yağmasını çok bekledim ama bir türlü yağmadı. Yağdığı zaman da böyle tutmadı. Keşke tutsa çok güzel olurdu. Alt gövdemizi yaptık. Başka oluyor mu acaba? Olmuyor mu? Şimdi üst gövdesini yapıyoruz. 2, bir tane daha yapalım. Ve 3. Üst gövdeyi yapmak için 3 tane kar topunu birleştirmemiz yeterli arkadaşlar. Başı için de sadece 2 tane kar topu birleştiriyoruz. Böylece kardan adamımızı oluşturuyoruz. Evet, şimdi kardan adamımıza bir tane arkadaş yapıyoruz. Hediyemiz nerede? Burada. Şimdi koyalım. Ve evet, bu da canlandı. Çok güzel oldu. Ya çok güzel arkadaş olmadılar mı? Bakalım ikisi aynı anda yapıyor mu? İkisi de çok güzel yapıyor. Ben çok beğendim bunu arkadaşlar ya. Bayıldım. Birazcık da kartopu savaşı yapmaya ne dersiniz? Eda da alsın. Onun eli armut toplamasın. Hemen atsın. Kız kendine değil. Arkadaşına atacaktı. Kendine fırlattı. Hadi fırlat. Aa, Selin'in gözüne denk geldi. Sıra Selin'de. Bakalım o ne yapacak? Kız, ah yanlış tarafa attın kız, arkaya attın. Arkadaşını atacaktın. Kusura bakmayın. Size geldi yanlışlıkla. Ama bu niye böyle dönüyor ya? İkide bir şey atıyor. Ben aslında şöyle Eda'ya atmasını istiyorum ama hep başka yerlere atıyor. Madem öyle biz de yönünü değiştirelim. Eda'nın üstüne geldi. Eda bunu atsın bakayım. Hep kadına attılar ya. Sen de at kız onlara. Heh. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim. İsterseniz sizinle de birlikte oynayıp kartopu savaşı yapabiliriz. Bugünlük sırlarımızı da çözdük arkadaşlar. Başka videolarda tekrardan sizlerle görüşeceğiz arkadaşlar. Burada bakın ayak izleri oluşuyormuş. Çok güzel. Fark etmemiştim önceden. Kara iz bırakıyorlar. Çok güzelmiş. Kardan adamları da şöyle dursun. Evet güzel arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Sizin için oynamak, sizlerle oynamak benim için bir zevkti. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Sizleri çok seviyorum güzel arkadaşlarım. Umarım siz de beni ve videolarımı seviyorsunuzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum atmayı sakın unutmayın. Ayrıca bildirimleri de aktif ederseniz yeni videolarımdan çok kolay haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.